Ee, nerede bu adam?
İnşallah gelmez.
Ekip de geldi. Gelin gelin.
Dur, ne yapıyorsun? Çağırma şimdi, Vahap gelecek.
İpek sakin ol. Elbet tanışacaklar.
Ateşi gördün mü?
Hayır, sen?
Hayır, umarım polikliniktedir.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hey, geliyor.
Merhaba arkadaşlar, herkese merhaba. Afiyet olsun.
Sağ olun, merhaba.
Lütfen rahatsız olmayın, lütfen.
Yok, rica ederim.
Rica edeceğim.
Yok, buyurun.
Peki, öyle mi? Teşekkür ederim, sağ olun. Siz de buyurun lütfen. Evet, ne güzel tam kadro oturmuşsunuz böyle. Ateş Hoca yok mu?
Ateş Hoca. Ateş Hoca bugün poliklinikteki bir hastaya bakıp tüymüş.
Dizisini izliyordur bir yerde ya. Gelir birazdan.
Hmm.
Ee, Vahap Bey'i tanıştırmadım. Tanıştırmayı unuttum. Vahap Bey yeni yönetim kurulu başkanımız.
Tekrar merhaba arkadaşlar.
Aa, hoş geldiniz.
Ee, ekibimizi tanıştırayım. Tıbbi tanı departmanımızın uzman doktorları Zeynep, Emre ve Mehmet Ali.
Çok memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum. Ne güzel. Pırıl pırıl genç arkadaşlar. İnsan gurur duyuyor değil mi?
Aynen.
Ee, anlatın bakalım. Nasıl bir duygu Ateş Hoca ile çalışmak?
Çok güzel.
Hmm. Müthiş.
Çok iyi, bayağı iyi.
Ben kimseyi ispiyonlamam, merak etmeyin. Bana gerçek fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Burada olan burada kalır.
Bunlar bizim gerçek fikirlerimiz zaten.
Hmm. Öyleyse şöyle demek doğru olur herhalde. Ne kadar şanslı bir hekimmiş bu Hekimoğlu. Herkes çok seviyor.
Efendim Ali. Tamam, hemen geliyorum. Tamam. Kusura bakmayın, benim çıkmam gerekiyor. Sevgi Hanım'ın sonuçlarına bir bakacağım.
Sevgi Hanım bu Sonya Red Kozmetik'in C E O'su değil mi?
Evet, kendisi.
Peki o Ateş Bey'in hastası değil miydi? Neden siz ilgileniyorsunuz?
Evet Vahap Bey, Ateş Bey'in hastası ancak Orhan Hoca da konsültasyonda o hastayı görüyor. Açıkçası şöyle, e, biz çok sık birlikte çalışırız, aynı hastaya bakarız ve fikir alışverişlerinde bulunuruz. Böyle çalışıyoruz.
Diyorsunuz. Ha pardon. Ben tabii daha yeni olduğum için e, yavaş yavaş öğreneceğim bu işleri. Ne de olsa acemisiyim daha, değil mi? <laughs>
Evet. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çocukluğumdan beri simiti hep çok sevmişimdir. <laughs> Hmm.
Doktor nereye gel? Kadının sonuçları çıkmış, onlara bakalım.
Bir tost alacağım kantinden. Midem kazındı.
Aa dur, yok şimdi alma. Ben sana tantuni ısmarlarım. Ne tostu?
Tamam, tantuniyi yine ısmarlarsın. Onun yeri ayrı. Şu tostu bir yiyeyim ben. Tamam.
Ya yakışıyor mu tost? Ne tost ne ya? Ne demekmiş tost? Tost ne ya? Bırak şimdi bunu. Kötü. Büfe var. Bir tane iyi. Oradan ben şey yaparım. Gel. Gel.
İyi miymiş?
Çok iyi. Çok çok iyi. Ama önce şu sonuçlara gel bir bakalım sen. Tamam.
Uzak değil değil mi?
Alya. Neyimiz var?
Hocam sanal kolonoskopide hiçbir şey çıkmadı.
Hmm.
Sanal mı?
Evet hocam.
İyi, kolon kanserini eledik.
Niye sanal?
İstemedi. Rahatsız oldu hatta, ben de aileden rica ettim.
Ya bunda bile çok huzursuz oldu. Sürekli ne zaman bitecek diye sordu.
Tamamdır. Teşekkür ederiz Alya.
Rica ederim hocam.
Hadi gel sana yemek ısmarlayayım.
Bakalım neredeymiş şu büfe?
Tantuni ısmarlayayım mı?
Doktor, bu kadın ülkenin en genç C E O'larından biri değil mi?
Evet öyle.
O kadar ödülü var. Yılın en iyi iş kadını, yılın girişimcisi. Orada burada konuşmalar yapıyor, üniversitelere gidiyor. Öğrencilerin önünde sorularını cevaplıyor. Canlı yayınlara çıkıyor. Onun dışında da yedi yirmi dört çalışıyor.
Evet yani.
E yani bütün bunlardan rahatsız olmuyor. Sadece kolonoskopiden oluyor.
E korkmuştur kadın, çekinmiştir. Neler gördük.
Ama diğer testlerden korkmuyor. Yani sadece azıcık utanma ihtimalinin olabileceği testlerden mi korkuyor?
Evet.
Nerede bizim üç silahşörler?
Yemek yiyorlardır.
Yemek, işleri güçleri yemek. Zeyno, ne yapıyorsunuz? Hadi topla turşuları. Gelin, işimiz var. Doktor benim gitmem lazım. Saksı sulayacağım.
Tantuni.
Doktor, aklın fikrin yemekte. Akşama yeriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.